Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe Sivasspor'u dört sıfır yenerek milli araya beş puan gerisinde girdi Galatasaray'ın. Sivasspor maçında başlayan on biri ilk duyduğun anda hislerini ve dört sıfır sonrası neler düşündüğünü merak ediyorum.
on birden ziyade takım oynamaya başladığında maç içerisinde beni mutlu eden bir şey vardı. O da stoperlerin savunma çizgisinin önde oluşuydu. Yani uzun zamandır aslında konuşulan bir şeydi bu. Hem boyu kısaltmak adına hem de stoperlerin etkinliği. Özellikle de Amrabat'ın maçtaki etkinliğini de görünce. Çünkü çok geri kaçıyor. Geri kaçtığı zaman da bu sefer oyunun pozitif yönüne diyeyim, ofansif olarak katkısı çok geride kalıyordu Amrabat'ın. Bu maçta gördük epey önemli bir oyuncu olduğunu tekrar. Bir de yani ne yazık ki Çağlar'ın sakatlanması biraz senaryo değiştirdi. Erken sakatlandı ve onun yerine giren Djiku aslında iyi oldu maça girmesi.
Hı hı.
Diğer bir paralel evrende şeyi merak ediyorum tabii. Hani Çağlar devam etseydi maçta. Yani çok farklı bir sonuç çıkmazdı belki ama yine bireysel hataları ben görebileceğimizi tahmin ediyorum. O yüzden yani on birde benim hani kişisel olarak çok eleştiriliyor. Hala ısrarla tercih ediliyor Çağlar. Ama çok uygun olduğunu düşünmüyorum artık Fenerbahçe için. Yani bu şekilde devam ettikçe. Onun dışında da belki bu tür oyunda Dzeko belki bütün formsuzluğuna ve artık metal yorgunluğu mu diyeyim ne diyeyim yani ona rağmen yine belki bu tür oyunda belki Dzeko daha uygun bir isim. Ama bakalım yani hani Sivas maçı tek başına ve bütün yaşananları öncesinde işte diğer maçlarımızı, Akmar'ı falan filan onları unutunca sadece böyle yani sıfırdan futbol izleyicisi açıp Sivas maçını izleseydi Fenerbahçe adına mutlu olurdu. Öyle bir maçtı. İyi bir maçtı yani umut vaat etti geleceğe dair. Ama tabii şimdi durum Fenerbahçe olunca o umut gene şey kalıyor yani biraz boynu bükük kalıyor.
Mehmet Özcan'la yaptığımız programlarda bu soruyu sormuştum. Ligin en iyi takımı hangisidir diye. Aynı soruyu sana da soracağım. Ligin en iyi takımı hangisi?
Ligin en iyi takımı şimdi hani bu çok böyle tartışacak bir şey yok. Ligin en iyi takımı şu an Galatasaray. Ama kadro genişliği açısından işte futbolcuların birbirine hani ikamelere baktığın zaman falan belki kadro derinliğinde Fenerbahçe ilk bakışta daha efektif imkanlar sunabilir gibi duruyor. İlk on birlere baktığında hadi ilk on üç diyeyim. İlk on üç futbolcuya baktığın zaman Galatasaray ile Fenerbahçe arasında bayağı bir fark var şu an yani.
Hı hı. Amrabat'ın gelişi neleri değiştirdi Fenerbahçe'de?
Ya Amrabat'ın gelişi bir kere e, oyunun yani ortadan kullanışını değiştirdi. İkincisi Amrabat'ın sahadaki doğru çıkışları hem topla hem de psikolojik olarak bunu Trabzon maçında mesela yaşadığımız çok iyi bir örnekti. Bu tipte bir futbolcunun tam oyunun merkezinde yer almasının ben her zaman önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun Fenerbahçe özelinde baktığımızda örneklerini gördük geçmişte. Johnson da öyleydi, Appiah da öyleydi. Başka örnekler de sayabiliriz ama çok önemli bir orası bir, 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 bir aort gibi oluyor Fenerbahçe için şu an.
Hı hı.
O yüzden Amrabat'ın etkinliği önemli. Amrabat'ın mümkün olduğunca stoperlerin arasından birazcık sıyırmak gerekiyor. Bunun için de yine dediğim gibi savunma kurgusunun biraz daha önde basması, rakibi orada karşılaması gerekiyor. Yani çünkü geriye geriye yaslandığın zaman da risk alıyorsun. Ama alınacak risk o olmalı çünkü kazancı daha fazla oluyor sonuçta şu anki Fenerbahçe yapısıyla.
Hani bir şey vardır, sahadaki biz kalıbı vardır.
Hı hı.
En çok kullanılan deyimlerden bir tanesi. Amrabat sanki Fenerbahçe tribünlerinin sahadaki biz dediği oyunculardan bir tanesi oldu gibi. Çok kısa zamanda.
Oldu, olacak da bence. Çünkü bir yandan çok sevimli de bir adam. Yani itici bir agresifliği yok.
Hı hı.
Bu da önemli. Bu da onu zamanla eğer Fenerbahçe'de ömrü uzun olursa bir bayrak adam pozisyona sokabilir.
Sahadaki biz demişken Alkmaar yenilgisine rağmen Kadıköy'deki ortam inanılmazdı yine. Ne dersin taraftara?
Valla Fenerbahçe taraftarına bu açıdan hakikaten yıllar için söylüyorum bunu, helal olsun. Bu çok önemli bir şey. Küsen bir taraftar yok Fenerbahçe'de. Yani tribünün yapısı falan yıllar içinde değişmiş olabilir ama her zaman o stat doluyor bir şekilde. yüzde yüz olmasa bile başka takımların gösterdiği reaksiyonu maça gitmeyerek göstermiyorlar. Yani bu da çeşitli etkenler var tabii bunun içerisinde. O etkenlerin bazıları sağlıksız, bazıları sağlıklı. E ama tabii taraftar her zaman orada bulunması, yönetim de bunu bir mesaj olarak algılamalı. Yani biz ne yaparsak yapalım maça geliyorlar diye değil.
Hı hı.
O kulübün sahibi her zaman orada.
O zaman şöyle bir şey soracağım. Taraftar her zaman haklıdır cümlesinden yola çıkarak. En çok rahatsız olduğu şey taraftarın son günlerde Szymański. Sen neler söylersin Szymański için?
Szymański için bu maçta biraz daha ceza sahasına altı pasa oraları daha çok bulunabildi. O da yine dediğim gibi yani oyunla alakalıydı. Mourinho'nun bu maçta kurduğu oyunla alakalıydı. Szymański aslında bir, bir sembol. Yani şu anki oyunun, Fenerbahçe'nin, Mourinho'nun Sivas maçına kadar oynattığı futbolun bir çıktısı Szymański'nin. Yani sadece Szymański özelinde bütün oyun yapısını sonuç olarak irdeleyebiliriz. Szymański'nin girdiği durumdan memnun olmayabilir taraftarlar ama bu eşittir takımın oynadığı futboldan.
En çok ismi geçen iki futbolcu var. Birisi Dybala, diğeri Talisca. Geldiklerini farz edelim. Neler katarlar Fenerbahçe'ye?
Ya vallahi şimdi ben açık konuşacağım. Ben bunu, bu işlerden bıktım. Yani Talisca gitti, Talisca geldi, Talisca gitti, Talisca geldi.
Hı hı.
İşte hani benim şeyim değil belki, haddime değil ama yani Trabzonspor o olmadı, bir daha Şenol Güneş geldi. O olmadı, bir daha yani bu, bütün bu kısır döngümüz bu zaten. Bunun fotoğrafı bu. Yani Talisca konuşmaya başladığı zaman artık ben böyle hiçbir şey hissetmemeye başlıyorum. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum demek istediğim şey. Dybala için de aynı şey geçerli şu an benim gözümde. Gelir belki hani gol atar, iyi performans sergiler vesaire vesaire belki. Sonra işte bir sene sonra gider, iki sene sonra gider ama yani biz bir futbol kültürü oluşturmak istiyorsak, biz gerçekten güçlenmek istiyorsak, biz Mourinho'nun söylediği şeylerden rahatsızlık duyarken, onu eleştirirken gerçekten yüzümüz kızarmadan bunu yapmak istiyorsak mesela Talisca'dan vazgeçmemiz lazım artık.
Ama bir yandan bu Fenerbahçe genetiğine aykırı bir şey. Ben seksenlerde çocuktum. Benim çocukluğum Bijedić Fener'de, Oğuz Aykut Fener'de, Rıdvan Fener'de, Bodiç Fener'de. Hep bu tarz haberlerle geçiyordu. Ve Fenerbahçe o istediği oyuncuyu bir şekilde alıyordu. Bijedić hariç tabii ki.
Hı hı.
Bu bahsettiği şey genetiğe aykırı bir durum. Sen kültürün değişmesinden bahsediyorsun.
Onu biraz onu değiştirmek lazım. Çünkü o artık o kadar çok zarar vermeye başladı ki Fenerbahçe. Yani Ali Şen'in son dönemleri, Aziz Yıldırım'ın hadi onun da bir son periyodu diyeyim. Ve şimdi Ali Koç'la beraber Fenerbahçe'nin bu artık başkan kulübü olmaktan biraz çıkması lazım. Çünkü başkan kulübü olduğu zaman futbol kültürün, kulüp kültürün azalarak bir erozyonla yok olmaya başlıyor. Şu an Fenerbahçe sırtını neye dayayabilir? Bu büyük başarısızlığın, yani şu an baş... Fenerbahçe'nin şu an kaybetmediği hiçbir şey yok. Bak güveni kaybetti. Yeni nesli kaybediyorsun. Ekonomik olarak para kaybediyorsun. Rekabeti kaybediyorsun. Bu şekilde bu ivme böyle giderse, hatta ivme toparlamazsa iyi bir şekilde dördüncü büyük olursun artık. Ve bu sadece sahadaki oyunla olmazsın bunu. Mesela o, o on sene sonraki çocuklar daha çok Fenerbahçe'nin maçına gelecekler, daha çok Galatasaray'ın maçına mı gelecekler? Çünkü sen zaten hep oraya adres gösteriyorsun. Sen de oraya itiyorsun. Farkında değilsin. Aslında oraya itiyorsun sen. Çünkü her yaptığıyla Fenerbahçe artık şunu söylüyor. Galatasaray çok büyük. Galatasaray'la mücadele edemiyoruz. Bu alt metinler hep bunlar. İnsanın algıladığı budur. Bir canavar yarattın. Şimdi o canavarla mücadele ediyorsun ve eşyanın tabiatı olarak yenemediğin şeyle ne kadar çok mücadele edersen ona benzersin. Bunu da yaşadın. Harika bir kibre kapıldın. E zaten senin kongre yapın, işte üyelik yapın aşırı bozuk. Herkes üye olabiliyor. Herkes oy kullanabiliyor. Bu yüzden popülist davranman gerekiyor. Daha çok oy almak için. O kadar büyük bir çıkmazın içerisinde ki Fenerbahçe. O yüzden o kültürde bir, yani biz neydik demesi lazım. Oturup bir geçmişi çalışması lazım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü artık hani yapı kelimesi falan. Ya ben şimdi baktığın zaman mesela bir sürü şey türetebiliriz. İlk dörtteki olan üç tane takım. Biri Galatasaray, biri Eyüpspor, biri de işte ben Galatasaraylıyım diyen başkan olan Samsunspor.
Samsunspor.
Ya tamam, buradan istediğin kadar şey türetirsin. Türettiklerinde haklılığında olur. Ama ya bir maçtan sonra bir utandığını görelim mesela. Utandığını göreyim ki ben senin, ben diyeyim ki ya burada benim sesim var. Her kim olursa olsun, Acun Ilıcalı da olsun, işte Ali Koç da olsun veya X yani. Şunu diyebileyim ben. Orada benim gibi biri var. Şu an yok. Şu an yok ve şu an artık iş şuna gitti. Fenerbahçeliler bile bunu söyleyemeye çalıştığı zaman onlar bile şey oluyor. Onlar bile Fener düşmanı oluyor. Şimdi mesela bu yapı diyoruz ya mesela, buradaki yapı da bize tanıdık geliyor mu bir yerlerden? Fenerbahçe'nin böyle saha dışında, ülke pratiğinde mücadele ettiği bir yerlerden tanıdık geliyor değil mi bize artık bu yapı? Bak benzedin. Artık sen osun. Nereden nereye geldim ama anlatabiliyor muyum? Evet, Fenerbahçe'nin Talisca'dan vazgeçmesi lazım ya. Yani Talisca değil Fenerbahçe için çözüm. Mesela şey dahil yani bu Saint-Maximin'in üçlü çekiyor değil mi? Hep paylaşılıyor. Yaptı böyle. Çok terbiyesizce bir hareket. Şimdi o tribüne ben mesela çocuğumla gitmiş olsam ben buna rahatsızlık duyarım yani. Mesela İngiltere'deki futbolun kalkınması, kültürün oluşması hep söylenir ya, en kritik şeylerden biri gündüz maçlarının olmasıdır. Çocuklar gelsin diye. Niye? Çünkü kuşak sevmeye devam etsin futbolu. Kuşağın bu romantik bir şey değil ki. O kuşak senin formanı alacak. O kuşak gelecek yeni başkan için oy kullanacak. Hayatta tutuyorsun yani. Ama mesela işte popülist hareketler devam ediyor. Maximin'in o yaptığı üçlüdeki o çirkin hareket sosyal medyada paylaşılıyor. Yani bir akıl tutulması var ve Fenerbahçeli taraftarları hani evet hani kalabalıkların kafası çoktur, aklı azdır der, derler. Ama bireyselde artık bu iş değişmeye başladı. Benim gibi benim ben hani bunları söyleyen az kişi vardı. Artık gittikçe daha fazla kişi ya bırakın şu yapıyı demeye başladı. Ve bu gerçekten asıl tehlikeli olan bu.
Yapının aslında bırakılacak bir tarafı yok Kaan. Ben de Beşiktaş'ta oturuyorum. Abbas Ağa Parkı'nın dibinde oturuyorum. Çocuk Parkı'nın dibinde insanlar alkollerini alarak her türlü sinkaflı küfürleri edebiliyorlar. Trafiğe çıkıyorum. Kimse kimseyi tanımıyor. Artık yeşil ışık diye bir şey kalmadı. Herkes kırmızıda geçebiliyor. Önce de Beşiktaş'ta yine örnek vereceğim. Karşıdan karşıya geçen yayalar normal geçebiliyorlardı. Şimdi kırmızıda aldırmadan geçebiliyorlar. Düzen tamamen bozuldu.
Evet.
Yani insanların yapısı değişti.
Doğru.
Şehrin yapısı değişti. Dolayısıyla ülke futbolundaki bütün yapılar değişti zaten.
Doğru.
Fenerbahçe haklı, bir yapı var ama diğer takımlar da haklı, bir yapı var.
Tabii.
Ama o yapı maalesef ülke futboluna, ülkeye zarar veriyor. Diyecek bir şey yok.
Evet.
Yeri gelmişken sorayım o zaman. Acun Ilıcalı'yla İbrahim Hatipoğlu'nun atışmalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi sondan farz edelim ki bahsettikleri gibi bir yayın oldu. Üç tane hakem diyorlardı. Üç tane hakem geldi. Hatta dünya futbol tarihindeki üç tane en iyi hakemi mezarından, mezarından çıkarttın getirdin. Ve üç de bütün söyledikleri Fenerbahçe lehine oldu.
Neyi değiştirecek bu?
Ne değişti? Ne, ne değişti yani?
E ben sana daha daha farklı bir şey söyleyeyim mesela bu konuda. seksenli yıllarda, doksanlı yılların başında ülke futbolu birçok Avrupa takımıyla maç yaptı. Gelen hakemlerin çoğu burada eğlendirildi. Cebine para konuldu ve gitti. Yabancı hakemlerin ne kadar adaletli olduğunu nereden biliyoruz?
Tabii.
Benim aklıma bu soru geliyor. Bende küpürler var.
Tabii.
Çıkıp gösterebilirim mesela.
Tabii. Tabii tabii.
Neden güveniyoruz bu kadar? Ben bilmiyorum yabancı hakemlere.
Ya bir de işin garibi şimdi bu ayrı bir tartışma konusu, tamam.
Hı hı.
Bu ayrı bir program konusu. Bu ayrı bir strateji plan. Yani burada oturup on dakika bunu konuşup çözülecek şeyler değil bunlar.
Hı hı.
Sadece yaklaşımını belli edersin falan. Ama şu yabancı hakem gelsin mesela, bir X kişisi düşün, yabancı hakem gelsin diyor. Ama sonra da Mourinho buradaki futbolla ilgili eleştirileri yapınca onu ülke düşmanlığıyla falan orada da böyle garip bir tarafından yak. Yani o kadar zihinsel kodlarımız birbirine girmiş durumda ki hani futbolu futbol çözemez hale geliyor ama e şimdi bir bir insan seçiliyorsa bir kulübün başkanı olarak ya onun değil mi birçok insandan daha akil olması lazım, daha mantıklı yaklaşması lazım, biraz okumuş etmiş olması falan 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 yani. Sosyal medyada R T fav yapan insanlar gibi davranmaması lazım. Onların gözüne girmek için hareket etmemesi lazım. Kabullenemediği şey başarısızlıksa kabul et abi, problem yok. Tek başarısız olan sen değilsin. Hayatın her alanında başarılı olmuyorsun. Sorun yok. Ama iş böyle toplumsal sorunun da büyümesine gidiyor. Çünkü Türkiye'de futbol kilit bir rol oynuyor yani. Ha diğer taraftan. Ha dedik ya mesela üç hakem de çıktı dedi ki Fenerbahçe'yi doğuruyorlar. Bak şimdi ben şunu demiyorum. Fenerbahçe'yi doğuruyorlar, doğuramıyorlar falan. Bu başka. Ben bunları konuşmak istemiyorum. Fenerbahçe'yi doğuruyorlar dedi. E şimdi sen zaten futbolcuların motive oluyor mu sence? <laughs> Olmuyor ki çünkü ya umurumda değil ki bu şey gibi. Senin de oğlun var, benim de oğlum var. Ya bizim şöyle dediğimizi düşünebiliyor musun ya? Gerçek de olsa. Oğlum bu hoca sana kafayı takmış. Ama sen gene çalış. Ya çalışsa ne olur? Hani hep <laughs> yani ne değil hani sen zaten o çocuğu sen bırakıyorsun sınıfta. Bırak, sınıfta bırakan sensin. Hoca takmış da olsa, takmamış da olsa vesaire vesaire. Bunun mücadele yolu bu değil. Sen sorumlusun. Sorumluluklarının farkında değiller. Çünkü Kaf Dağı'ndalar. Yani niye bilmiyorum, Kaf Dağı'ndalar. Mesela ben bunları söylüyorum ya şimdi. İnsan düşünüyor. Ulan olur da birinin önüne Fenerbahçe yönetiminde yakınında birinin önüne benim söylediklerim düşerse benim mesela Fenerbahçe düşmanı olduğumu düşünecekler. Halbuki doğru ne biliyor musun? Beni değil tabii. Öyle bir şey olmasın da. Anonim bir kişiyi, X bir kişiyi böyle birine rastladılar mesela. Ya kim bu? Hiç ilk defa görüyoruz falan. Bir kulübe çağırın, bir dinleyelim bakalım ne diyecek. Bak, doğru bu. Ama böyle bir şey tabii ki mümkün değil yani. Çünkü paranoyak. Artık paranoyaklık yani.
Herkes öyle. En son Çağlar'ın gol attığı Galatasaray-Fenerbahçe maçında basın tribünündeyim. Maç sona erdi. Bir şeye güldüğümü, bir arkadaşımı görüp güldüğümü hatırlıyorum. Ve kenardan geçen taraftarlar sinkaflı bir şekilde gülme diye bağırdılar.
Ya delirmişiz ya.
Ülke artık bu hale geldi.
Ha delirmişiz ya. Patlayacak yer arıyoruz, patlayamıyoruz da yani. Patlasak rahatlayacağız belki. Bir şeyler devrilip düzelecek ama yok ya.
Kaan, siz bunları Ersin'le beraber daha çok konuşursunuz Kalkedon programında.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim senin de abi.